Herkese yepyeni bir günden ve yeni videomdan tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben şu an mutfaktayım. Ne yapıyorum bilin ki ikram hazırlıklarımı yapmaya çalışıyorum. Çünkü geceden yapamadım. Gece dedim ki rondo sesi rahatsız etmesin insanları diye. O yüzden bugün ilk önce ne yaptığımı söylemem gerekiyor. Bugün karpuz görünümlü tart kek yapacağız arkadaşlar. Şu tart kalıbımı da ilk defa denemiş olacağım sizlerle birlikte. Kameramı da düzgün açıya ayarlayamadım. O yüzden aklım oraya gidiyor ama inşallah sizler de görebiliyorsunuzdur. Saatlerimiz de 10. Biraz acele etmem gerekiyor. Şimdi hemen size malzemeleri sayayım arkadaşlar. 3 adet yumurta kullanacağız. Bir su bardağına yakın, yani ben bayağı bir doğradım. Rondodan geçirdim. Ispanaklarımız var. 2 su bardağı un kullanacağız. 1 su bardağı toz şeker kullanacağım. Yarım su bardağı da sıvı yağ kullanacağım. Malzemelerimiz bunlar. Hadi o zaman kekimizi bir an önce yapmaya başlayalım. Kekimin hamuru hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemyeşil güzel bir hamur oldu. Çünkü bunun altı karpuz görünümlü olacağı için. Kek kalıbımı da hafiften yağladım. Ve şimdi hemen tart kalıbıma döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kekimizi 170 derece fırında yaklaşık 15 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Tabii gene de kontrol edeceğiz. Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Şimdi kremamı hazırlamaya başladım arkadaşlar. Maydanoz da bir rahat verirse konuşacağım. Kremama da 2 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 yemek kaşığı tereyağı kullandım. Evet, üzerindeki kremamı da hazırlıyorum arkadaşlar. Zaten bu böyle bir muhallebi kıvamına gelecek. Yalnız önemli olan noktası kek de soğuk olacak, muhallebi de soğuk olacak döktüğümüzde. Üzerine de şu meyveli sosu kullanacağız. Çok acele ediyorum, o yüzden sizlere nasıl tarif veriyorum bilmiyorum. Çünkü arkadaşım saat 12'de gelecek. Saat şu an 10.30. Bir de poğaça yapmayı düşünüyorum. İlknur teyzenin poğaçasından yapacağım. Öyle yani arkadaşlar, bende hazırlıklar tam gaz devam ediyor.
Ve İlknur teyzemin poğaçalarından da oldu. 5 dakika poğaçası arkadaşlar. Bakın. Poğaçalarım da böyle hazır. Ay gösteremiyorum. Evet, poğaçalarım da hazır. Fırına gidiyorlar. Şimdi işin en zevkli kısmına geldik arkadaşlar. Kekim hazır. Meyveli sosum da hazır. Tam bir karpuz görünümü olacak inşallah. Kekim de soğumuş. Kremam da birazcık ılınmış. O zaman şimdi hadi gelin hep birlikte en güzel kısmına geçelim. Ne olur güzel çık, ne olur. Evet. Başarılı. Bir umut lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zula'da birkaç şişe yakut yer gök kırmızı. Söverim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. Evet, karpuz pastam hazır arkadaşlar. Birazdan çekirdeklerini de koyacağım. Yalnız benim yaptığım hatayı sizler yapmayın. Çünkü ben birazcık daha soğuması gerekiyormuş sanırım benim meyveli sosumun. O yüzden birazcık böyle sıcak olduğu için dağıldılar. Ama yine de bence güzel oldu yani. İlk denemeye rağmen gayet başarılı. Dediğim gibi muhallebim güzelce soğumuştu ama meyveli sosum hafif daha soğusa daha iyi olacakmış. Ben biraz sabırsızım.
O yüzden döktüm. Daha tabii tamamlanmadı bu. Bunun daha damla çikolata gelecek. Çekirdekleri gelecek yani karpuz dilimimizin. Biraz da benim şu sanırım biraz böyle yamuk. O yüzden aktı böyle. O yüzden dibine böyle bunu koydum. Şimdi birazcık bunun soğumasını bekleyeceğim. Donmasını bekleyeceğim. Daha sonra artık damla çikolatamı da o zaman atarım. Poğaçalarımı da fırına verdim. Of, onlar da oluyorlar arkadaşlar. Yalnız buralar bayağı dağıldı. Ben ilk önce hemen buralarımı toparlayayım. Zaten başka bir şey ikram yapmayacağım sanırım. Yetişebilirsem belki patates salatası yaparım. Kekimizin son hali böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, karpuz görünümlü tart kekim hazır. Yalnız benim karpuz birazcık sanki kabak olmuş gibi değil mi? <laughs> Dediğim gibi sosunu birazcık daha bekletseydim daha iyi olacaktı. Üstü tam böyle kıpkırmızı olacaktı. Aslında şey düşündüm yaptıktan sonra, bunun üzerine meyveli sos değil de jöle bile yapsanız olur diye düşünüyorum. İnşallah lezzeti güzel olmuştur. Damla çikolatalarımı da şimdi döktüm. Artık güzelce soğudular. Tadına da bakamıyorum ama yani inşallah güzel olmuştur diyorum. Poğaçalarım da çok güzel oldu. Hadi gelin size şimdi onları da göstereyim. Böyle poğaçalarımı da örttüm. O kadar lezzetli olmuş ki aşkım diyorum, Samet geldi aklıma. O kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar. Böyle peynirleri erimiş. Yani içerisinde beyaz inek peyniri kullanmıştım. İçerisinde bunun kaşar da konulur. Her türlü peynir konur. Böyle çok lezzetli olmuş. Hazır poğaça gibi olmuş. Bunlar da hazır böyle. Örttüm böyle sıcak sıcak dursun diye. Bulaşıklarımı da yıkadım. Dağ gibi bulaşıklarımı. Artık çayımı da koyarız birazdan Selen geldikten sonra. Yalnız ben ilk önce bir kahve içmem gerekiyor. Kendime gelmem gerekiyor. Arya kuşum geldi. <laughs> Ay, nasılsın arkadaşım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Arya'yla uğraşıyorum işte.
Sürprizler bitmiyor arkadaşlar. Sanırım böyle her videoda bir sürpriz olacak. Yine Selenciğim bana bir hediye getirmiş. Hemen sizlerin huzurunda açmak istiyorum. Ya kuzum ne zahmet ettin.
Aç bakalım, beğenecek misin? Saçmalama.
Ya yine heyecanlı bir hediye açılışı arkadaşlar. Ay uyuyacak mı çocuk da, ben de bağıra bağıra <laughs> konuşuyorum.
Olsun, alışık o.
Çok heyecanlıyım ya. Vallahi sürpriz oldu. Ay kuzum. Bende bir de böyle hediye paketlerini düzgünce açma huyu var.
Ya.
Evet. <laughs> Yırtamam yani böyle. Bak nasıl bakıyor. Arya, annen ne aldı bana? Söylemek ister misin? <laughs> Ya çok güzel bir şeyler görüyorum burada. Allah'ım öyle bir sarmışlar ki.
İnşallah beğenirsin. Evet ya.
Ya çok güzel. Hiç bu tarzda bir şeyim yoktu kuzum.
Çerezlik, kahvaltılık.
Çok beğendim. Evet, kahvaltıya böyle bir şey istiyordum arkadaşlar. Bakın şöyle bir çerezlik pembe.
Kahvaltılık. Cips koyabilirsin.
Burada da böyle kuş var. Evet, cips böyle fındık fıstık.
Aynen.
Ay kuzum çok teşekkürler.
Aynen aynen. Vallahi güle güle kullan.
Çok beğendim vallahi, sağ ol.
Gerçekten. Vallahi güle güle kullan.
Evet, öpüyorum seni kocaman. Çok güzel vallahi. Severek kullanacağım. <laughs>
Kullandığında beni bana
Herkese ikinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden cuma. Ben iyiyim. Herkese de hayırlı cumalar diliyorum. 2-3 gündür videoma devam edememiştim. Bu hafta full evdeydim. Canım sıkıldı. O yüzden biraz dolaşmak istiyor canım. Şimdi 5-5'lik AVM'ye gideceğim. Biliyorsunuz orada uygun ürünler bulabiliyoruz. Aslında ismi 5-5'lik AVM ama ilk açıldığı zamanlarda her şey 5 TL'ydi. Şimdi biraz böyle 6 lira falan oldu. Üst katta da outlet bölümü oluyor. Orada da biraz böyle değişik şeyler bulunabiliyor. O yüzden biraz bugün gezmek istiyorum. Annemle birlikte dedim ki annemlere yakın zaten orası. Hadi biraz çıkalım dedim. Havada güneş ama soğuktu yani. Ben de seviyorum böyle havaları. Birkaç gündür de dediğim gibi evden çıkmadığım için, yürümediğim için iyice hareketsiz kaldım. O yüzden bugün birazcık hareket edeyim istiyorum. Hani en azından şöyle bir yürümüş gelmiş olurum. Öyle şimdi evden çıkmadan önce sizlere de bir selam vermek istedim. Tabii ki sizleri de yanımda götüreceğim. Bakalım yeni ürünler gelmiş mi? Yeni şeyler gelmiş mi? Hep beraber birazcık gezip tozup bakalım bakalım arkadaşlar nasıl olacak. O zaman ben hemen montumu, beremi takayım, evimizden çıkalım.
Ben öyle
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi annemle buluştuk. Annem sağ olsun BİM'den bana bu tripod'dan bulmuş. Ve bana aldı. Teşekkür ederim anneciğim, sağ ol.
şey değil, rica ederim.
Ben çünkü uzun zamandır bu tripodlardan arıyordum ve BİM'e de gerçekten uygun bu fiyata gelmişti. Yalnız içine açıp bakamadım. Küçük parçalıymış. Neyse şimdi tripodumuzu aldığımıza göre şimdi 6-6'lık, 5-5'lik, 6-6'lık yere geldik.
5'ten 6'ya çık.
O zaman anne gezme başlasın mı?
Hadi bakalım başla.
Hadi başlasın. İlk girişte bizi böyle pazar arabaları karşılıyor. Lilalara baksana anne.
Ya ben sevmem.
Güzelmiş ama o pazar arabaları. Bence sağlam görünüyor.
Sağlam gibi bunları da ben istemiyorum.
Dışarıya böyle saksıları koymuşlar arkadaşlar. Bu senenin tabii ki de trendi lila rengi olduğu için saksılar da lila.
Tekerlekleri bak.
Ben hakikaten çok beğendim bu pazar arabasını.
Araba gibi bu şey normal öyle.
Sağlam hani tekerlekleri.
Sağlam.
Şöyle ferfor çiçeklikler var. Balkonlar için uygun, bahçeler için uygun. Toprak da var burada anneciğim. Ve burada envai çeşit saksı bulabiliriz yani. Ay çok güzel aşkım diyorum hep ya. <laughs> Samet'le geldim sanıyorum.
<laughs>
Çok güzel değil mi? Saksılar.
Saksıyla işim yok benim.
Sen annem saksı çiçek sevmez. Onlar benim ilgi alanım. İnanamıyorum şu an arkadaşlar. Ne alırsam 1 TL'ymiş bu standtakiler. Şu ahşap bıçaklar var. Şunlar da aslında iyiymiş yani. 1 TL'ye şu an ne bulabiliriz ki? Ekmek bile 1,5 lira yani. Anne burası 1 liraymış. Her şey 1 lira.
Aa, ben o yazıyı görmemiştim bak.
Mesela şu kevgerler falan çok güzel bence.
Güzel şunlar falan neymiş değil mi?
Tabii canım onlar çok iyiymiş.
Vallahi alalım mı birer tane öyle?
Evet birer tane alalım.
Tamam.
Evet çok sıcak geldi. Tabaklar ne kadarmış? Aa anne tabaklar da 3 tanesi 10 liraya düşmüş. Normalde 6 liraydı ya. Evet. Şu siyahlar çok güzelmiş. Hı? Şu siyah tabaklara hastayım ya.
Bunlar ne kadar?
1 lira olur iki tanesi bence.
Öyle mi? Şu tabakları beğendim arkadaşlar. Samet'te böyle makarna tabağı olur. Şöyle tekli fincanlardan gelmiş. Pembe var. Şöyle bir rengi var. Yalnız şurada bir tane siyah gördüm. Aynen, çok güzel o bardaklar, hem çok dayanıklı oluyor.
Vallahi çok güzel.
Arkadaşlar ben ne zaman siyah fincan bulacağım? Gene bulamadım. Bir tane kalmış, o da çizik. Diğerleri hepsi pembe ve beyazdı. Yine siyah fincan arayışım devam ediyor. Aslında çok güzeldi o fincanlar ama tutturdum ben.
Belki devamı gelir ama çok çok evet.
İnşallah gelir bakalım. Nefes nefese kaldım yine maskeyle. Şu an şeydeyiz. Kahve yanı su bardakları. Kadehler o kadar çok hoşuma gidiyor ki anne benim. Çok küçük ama işte.
Çok küçük şunlar.
Yani mesela bakın şu parmağım kadar.
Yok ya. Sadece görüntü.
Yani şunlar daha iyi yani. Çünkü su, kahveden sonra da ben bayağı bir su içiyorum anne.
Evet. Şunlar güzel bence anne.
Evet.
Bunlar güzel.
Hani bunlarla su içsem hayatta beni doyurmaz yani su.
Bak. Bunlar çok güzel.
<laughs> Evet, onlar güzelmiş. Ay burada da magnolia bardakları var. Bunlardan da bir türlü alamadım ben şu magnolia bardaklarından.
He.
Senin var mı anneciğim?
Ben kullanmıyorum.
<laughs> Annem magnolia yapmıyor.
Yapmam öyle normal.
Ne alırsan 10 TL. Bakın arkadaşlar burası böyle komple bu raf böyle bardak dünyası. Şurada bir tane böyle kahvaltılık sunumluk buldum. Bu da çok güzelmiş gerçekten. Vazo mu anniş? Şu küçüğü de var.
Vazodur.
Alsana bir eline, ne kadar boyutu.
Şu mu? Biraz daha küçüklerin daha küçüğü sanki.
Evet, Paşa Bahçe'nin vazolarından. Güzel, hem şişe olarak, su şişesi olarak da kullanılabilir. Hem de vazo olarak da kullanılabilir bence.
Kapak yok. Ne kapatacağım?
Kapağı yok, evet işte. Bunlar da başucu sürahisi.
Burada
İki tane ayaklı şekerlik 6 TL'ymiş arkadaşlar. Şöyle ayaklılar var. Şunlar çok tatlı değil mi anne? İçine draje falan da konur.
küçükleri evet. Aynen.
Güzel bence. Çok hoşuma gitti o. Hem sunum hem de kesme tahtası olarak kullanılabilir bence.
Evet doğru.
Tepsi olarak da kullanılır bu.
Olur olur böyle.
Güzelmiş.
Hı, aynen ya.
6 TL mi?
Tabii burası öyle ya.
Burada da böyle tereyağlıklar var arkadaşlar. Bayağı da bir ağırmış yalnız. <laughs> Şu ahşap fenerleri de çok beğeniyorum.
Onlar biraz zor tabii.
Ama Samet hiç beğenmiyor bunları. Limon ağaçları çok güzel değil mi? Çok tatlıymış bence.
Ne onlar? Ha, çok şeker.
Merdane. Çok güzel. Hani o börek yaparken falan.
Evet.
Küçük küçük açıyor ya.
Aynen, çok güzelmiş. İkinci kata çıktık ve direkt gözüme şunlar çarptı. Çorap düzenleyici olarak aslında düşünebilirim. Benim çoraplarım çok dağınık duruyor anne. Sığar değil mi bunun için çoraplar?
Sığar ya katladığın zaman.
Evet, bir tane de bunu da ekleyeyim sepete. Kırlentler var. Kırlentler de 6 lira değil mi? Tanesi.
Evet.
Evet. Evet, geldik temizlik bezlerine arkadaşlar. Bana videoda birisi sormuştu temizlik bezin yok mu diye.
Beğendim.
Gerçekten temizlik bezim kalmamıştı. Güzel bir gözlemciymiş.
Şunlar güzel bence.
Bunlar mı güzel?
Bence bunlar güzel.
Çok pamuklu ama anne bunlar.
Pamuklu ama bunlar güzel.
Şunlar, bu nasıl peki? Şu farklı.
Bu normal bir şeyden işte.
Peki şunlar nasıl, güzel toz alıyor mu acaba?
Bence güzel bunlar ya. Bir bakayım.
Öyle mi dersin?
Güzel.
Çünkü benim hiç toz bezim falan kalmamış. Ben atıyorum ya.
Bunlar iyi bence ya.
Hangi rengini alayım? <laughs> Düşenleri de alıyor annem.
Ne yapayım? İnsanlar çalışıyor yazık.
Hangisini alayım?
Hangisi böyle al. Baksana.
Ne o?
Tam deterjan şeyi.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Küçük ama az alır.
Ha, ama güzel.
Burası ikinci kat. Genelde plastik bölümü arkadaşlar. Genelde plastikler var.
Bu ne?
Valla o
Dur bakayım. Çözemedim.
sanırım
Hayda. Neymiş bu be?
kurutucu gibi bir şey mi ki acaba?
Çok değişik ama bak şimdi bunun dibinin böyle olması bana değişik geldi.
Şu da resminde gösteriyordur. Tepsiler. Yumurta düzenleyici.
Bu da dolapta yer tutturulur mu ya?
24'lü. Yani bir nebze.
Çok yer tutar.
Şu saklama kapları da çok güzel aslında bak. Hem büyük yani.
Şey yapar.
Şeffaf. Şu rafa bayıldım anneciğim. Bunu sanırım banyoda kullanılabilirsin.
Değil mi?
Evet. Banyoda kullanılır. Mutfakta kullanılır. Fiyatı da 110 TL'ymiş. Kaç katlı? 5 katlı. Gayet güzel. Benim sabunluklarımdan. Çok memnunum o sabunluktan ama. Buradan almıştım. Şöyle mumluklar var. Şu sabunluktan da kullanmıştım. Ama çok çabuk bozmuştum <laughs> arkadaşlar. Yani ucu hemen kırılıp hatta lavabom bile tıkamıştı. Annem de saatlere bakıyor.
Evet.
Bir ara şundan ne çok aramıştım arkadaşlar. Fiyatı da 35 TL'ymiş. Şu tarafı deterjanlık, bu tarafı da sıvı sabunluk. Ben çünkü mutfakta ikili kullanıyorum yani. Hani iki yanınkileri kullanıyorum. Önde de süngerliği var. Gayet güzel. Çok aramıştım bir ara yani ben bunu.
İşaretli oluşu güzel.
Aynen. Ay sen büyüyünce kadeh mi olacaksın? Ne buldun gene?
Dur bakayım biz.
Közmatik mi?
Yok yok. Biz bunlardan aldık da burada ne kadar diye fiyatına bakıyorum.
Ha, tart kalıbı. Evet, ne kadar? 15 mi?
15.
15'miş. Aynen. Bu görümceminki böyleymiş.
Yo.
Buradan almışlardı onlar.
15 iyiymiş o.
Aynen ama benimkinin içerinin senin yani ikimizinki aynı seninle, bizim granit kaplama.
Hı hı, aynen.
Bu sanırım emaye oluyor.
Evet.
Şu kavanozlara da bayılıyorum. Çok estetik arkadaşlar. Bakar mısınız? İnce kavanozlar. Gerçekten harika. Bir de ileride erzak dolabı yaptırırsam anne kesinlikle şu düzenleyicilerden almak istiyorum. Bence yeni evlenecek olanlar varsa kesinlikle bunlardan tercih edin derim. Yani plastik ama kalın plastiklerden yani. Bu da pasta şeyi mi?
Evet evet.
Pasta fanusu ve tabakları da birlikte.
Evet.
Benim hala gözüm fincanlarda ama hala siyah bir fincan bulmuş değilim. Bunları da bak anne, tanesi 10 lira. Tekleme kalmış herhalde bu fincanlar böyle. Bambu. Böyle. Ben zaten bambularını kullanmıyorum. Yani sadece fincanını kullanıyorum. Bambular bile var arkadaşlar. Burada her istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Gerçekten son derece yararlı bir yer bence. Her şey var. Bu kek kalıplarında yapıyorlar. Sonra kekimiz yüksek oldu diyorlar.
Ne kadarmış?
<laughs> Çünkü dar değil mi? İçi dar böyle.
Ne kadar fiyatı?
60 TL'ymiş.
Vay, hiç gerek
Şu tepsiden benim var arkadaşlar, almıştım ama hiç memnun değilim. Çünkü oval tepsi kullanması biraz sıkıntılı yani. 2 tane fincan oluyor o kadar. Hamur porsiyonlayıcı. Pişi yaptığında ya da mesela işte şöyle cupcake falan.
yok.
Ama ben şimdi şey düşünüyorum. Bunun içine doldurması da yani bence bir iş. Onun içine dolduracaksın.
Yok. Şimdi bak.
Çırpamazsın ki içinde.
Bak şimdi çırpık hamuru bunun içine dolduracağım.
Tamam.
Sonra altta.
Ama doldurduğun zaman da
Yo bak şimdi doldurduğun zaman böyle yaptığın zaman geliyor oradan.
ya tamam anladım. Şu cupcake'ler için belki ideal olabilir ama hani normal kek için bence çok boşuna.
He. Çok da gerek.
<laughs> Sepetler mi?
Hı hı.
Şu neymiş ya? Şunlardan buldum arkadaşlar ama kahve resmi olan yok. Keşke olsaydı. Kaktüslüsü de güzelmiş. Bir de hayat kısa, kuşlar uçuyor var. Şunu da beğendim aslında, kitchen. Ama keşke kahve de olsaydı. Kahve olsaydı kesin alırdım mutfağıma. Geldik benim ilgi alanım arkadaşlar. Mumlara tabii ki de. Şöyle dörtlü paket var. 14 TL. Sarı var, yeşil var. Siyah var şöyle bir tane büyük. Ama ben bunu alırsam Samet beni gebertir. 20 lira. 20 lirayı muma mı verdin der bana. Vallahi der anne.
Alınmaz mı? Annem de damadının kafasından olduğu için arkadaşlar.
20 lira.
Annem de vermez böyle <laughs> şeylere para. Ama ben mum hastasıyım yani. Mumları çok seviyorum. Şu da şöyle 23 liraymış. Bu bana uzun süre gider. Ay çok güzelmiş. Şu fosforluyu çok beğendim anne. Bu ne kadarmış? Dur bakayım. 23 lira ama rengi bakar mısınız?
O da
O da mı çok? Şöyle biraz daha ucuz yok mu ya? En ucuzu 14 lira olanlar. Babamın aldıkları nerede acaba anne?
Ha?
Babam bana almıştı ya renkli renkli.
Aşağıda yok mu mumlar başka? Hepsi burada mı?
Aşağıya da bakmam lazım evet. Mumlarım kalmadı.
O buraya çıkmaz mı almak için? Kesin aşağıda.
Ben çok seviyorum balkonda kahve içerken mum yakmayı. Sen sevmiyor musun anneciğim?
Yok.
Babam da seviyor.
O da yakıyor, mecbur yakıyor.
Evet.
O buralara çıkmaz mı almak için aşağıda?
O zaman aşağıya bakalım. O ince mumlardan alalım. Onlar çok çabuk tükeniyor ama yine de yapacak bir şey yok. Bunlar çok pahalı geldi. Böyle burada da ahşap çiçeklikler var.
Ha, küçük bak bak kibar değil mi?
Biz şimdi anneme geldik arkadaşlar. Alışverişimizi bitirdik. 5-5'lik AVM'de gezdik. Biraz birkaç bir şeyler aldık. Yorulduk tabii. Dışarıda aslında soğuk ama güneş olduğu için böyle bir sıcak mı bastı anlayamadım yani.
Sıcak soğuk karışık.
Bir de bere falan takmıştım. Saçlarım da berbat bir şekilde yapıştı. Annem de dedi ki gel bir kahve içelim birlikte. Birazcık mola verelim. Daha sonra eve gidersin dedi. Öyle yani şimdi birazcık kahve keyfi yapalım annemle birlikte. Anne kahvesi içeyim şimdi ben de. Eline sağlık. Mis gibi koktu vallahi arkadaşlar. Hadi gelin kahve içelim. <laughs> Kahvelerimizi içtik. Kendimize geldik arkadaşlar. Şimdi alışverişimizi size göstereyim. İlk önce annemin aldığı şeyleri göstereyim. Annem fazla bir şey almadı ama gene de güzel şeyler almış. Ben onu bir ara bıraktım çünkü tek başıma gezmeye falan başladım artık. Size de çekmeye çalıştım. Bayağı kalabalıktı arkadaşlar. Hava güzeldi ve bayağı indirimler yapmıştı 5-5'lik AVM. O yüzden yani biz de bayağı gezdik. Şöyle şu kutulardan aldık. Ben de aldım bunlardan. Böyle kapaklı işte yüzük koymak için, kolye falan koymak için böyle. Annem bir kırmızı bir de pembe mi lila mı bu? İşte pembe lila karışımı bir renk değil mi?
Hı hı, onun şey güzel.
Güzel ama bunlar böyle kalpli. Küçük yani her şey konur içine bence. Bir de şunlardan aldık. Bunlar da tanesi 1 liraydı. Bu arada bunlar da 1 liraydı. Sizlere fiyatları da söyleyeyim. Bunları dışarıya atmışlar. Dışarıya böyle sepetlere atmışlar 1 lira 1 lira diye. Normalde bunlar 6 liraydı yani.
Aynen içeride olunca.
Şimdi bayağı indirim yapmışlar. O yüzden şöyle şu kevyerden aldık. Hani bulunsun yani lazım oluyor değil mi?
Tabii tabii.
Sen anne şey almamış mıydın?
Ne?
O benim aldığım. Heh burada. Benden spoiler verdim arkadaşlar. Çünkü hemen hemen aynı şeyleri aldık. Bir de şu tahta kaşıkları aldık böyle kısa boylu. Hani yumurta falan çırparken iyi olur yani.
Tabii çok güzel oluyor.
Tahta kaşık her zaman lazım oluyor mutfakta. Annem yazık ya. Torbası bu kadarcık. Bir de 2 tane çöp poşeti almış. Hepsi bu kadar.
Ne yapayım? Bu kadar.
Güle güle kullan.
<laughs> Küçük alışveriş.
<laughs> İlk önce tripodumu açmak istiyorum arkadaşlar ki size de hemen tripoduma koyacağım. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak.
Orada açacaktım ama kasiyer kız dedi ya, çok küçük parçaları var.
Hı hı.
O yüzden kendiniz kuracaksınız dedi. Dökülür diye şey yapmadı. Güzel. Aa, ben sapını kırmızı sanıyorum. Siyahmış, güzel. Daha çok severim siyah.
Evet.
Yaptık arkadaşlar. Sanki atomu çözermiş gibi ya. Vallahi şu lambaları daha kolay yapmıştık ha. Şu minnacık şeyden. Şimdi sizi takalım bakalım yeni tripodumuza. Nasıl olacak? Ha, yeni ya birazcık daha.
Telefon geç.
Geçmedi. Evet, geçti.
Düzgün yere koysana orada koltuk.
Koltuğun üstünde evet şu an ama buradan da ışık geldiği için böyle ayarladım.
Yumuşak geliyor. He, tamam.
Evet, şimdi tripodumuzu kurduğumuza göre ben de size aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Toz bezi aldım. <laughs> Toz bezlerim kalmamıştı, temizlik bezlerim. İnşallah güzeldir bunlar. Böyle üçlü mü dörtlü mü? Sanırım üçlü. 6 liraya aldım bunu böyle. Şu soyacaktan aldım. Bayağı keskin geldi bana bu. Ben bunları da aslında soyamıyorum ama Samet genelde bunlarla salata yapmayı seviyor. O yüzden öyle aldım. Şu annemin aldığı kutulardan ben de böyle iki tane lila, pembe, artık ne derseniz deyin. Onlardan aldım böyle iki tane. Tanesi 1 liraydı. Bu arada bu da 1 liraydı arkadaşlar. Aslında şu normalde 6 liraydı. Ama bunu da 1 liralıkların içine attıkları için adam dedi ki 1 liralıkların içinden mi aldın? Evet dedim ben de.
Hı.
Bu da çok hoşuma gitti. Ben düzenleyici hastasıyım. Gerçekten düzenleyicinin kölesiyim. <laughs> Buzdolabı düzenleyicisi, işte dolap düzenleyicileri, bunları çok seviyorum. Bunun içine de böyle şey düşündüm anne, kabartma tozlarımı koyacağım.
Çok güzel olur.
Böyle işte mayalarımı, kabartma tozlarımı mutfakta kullanırım yani dolabın içerisinde her türlü. Ay, bunları da açmak istemiyorum arkadaşlar. Siyah tabaklar ama açayım mı bilmiyorum. Eve de gideceğim daha da. Yine annemle takım aldık şunlardan, işte görmüştünüz zaten. Şu tahta kaşıklardan arkadaşlar. Orada size mumlardan almayacağım dedim ama yine dayanamayıp şu dörtlü mumlardan aldım. Sarı rengini beğendim.
Allah.
Yine kevgir aldık. Ben turuncu aldım böyle. Annem mor almış. 1 liraydı o da bu arada. Düzenleyicinin kölesiyim derken bunu da kastetmiştim. Bunu da gördünüz.
Bir kölelik daha.
Bir kölelik daha. <laughs> Bunu da çok sevdim arkadaşlar. Bunu da çoraplarımı koyacağım içerisine düzenli bir şekilde. Bunu da 6 liraya aldım. Annem de tabaklarımı açıyor bu arada. Bayağı bir sarmışlar. Çok güzel paket yapıyorlar zaten.
Böyle.
Bakayım. Ay çok güzel ya.
Güzelmiş ya.
Evet. Şöyle çukur mat siyah tabak aldım arkadaşlar. Şöyle kendinden hani crinkle gibi yapmışlar. Yani kendinden böyle hamurunu bozuk gibi yapmışlar. Bunlarla makarna için aldım. Salata da konulabilir. Biz Samet'le makarna yemeyi çok seven bir çift olduğumuz için bize diğer tabaklar yeterli gelmiyor. Böyle çukur tabak aldım işte iki tane.
Adam ters paketlemiş baksana.
Evet, ters paketlemiş.
Dediğim gibi şöyle iki tane de siyah tabağımızı aldık. Ama benim aklım anne şeylerde kaldı. O siyah fincanlarda kaldı ya.
Ama yoktu. Bir tane vardı.
Evet, bir tane vardı, o da çizikti. Siyah fincan bir türlü bulamıyorum arkadaşlar. Böyle alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Yani 40 TL'ye ben bir sürü şey aldım. Annem de işte aldı yine biraz bir şeyler, 3-5 bir şey. En azından birazcık havamız değişti. Güzel oldu. Gezdik. Ama en çok şu tripoda çok sevindim. Hani yemek tarifi çekerken falan zorlanıyordum gerçekten. Büyük tripodum da birazcık kırık çünkü. Öyle arkadaşlar. O zaman alışverişimizi de size gösterdiğime göre artık bu videoyu ben de bugün değişik bir şey yapıp annemde kapanışımı yapayım. Gel anneciğim, birlikte veda edelim. O zaman bizi buraya kadar izlediyseniz ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.